Çok kıymetli Altınşehir komşularımız, hemşehrilerimiz, Başakşehirli komşularımız, bugün Altınşehir Seçim İrtibat Ofisimizi açmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Değerli Altınşehirli komşularım, öncelikli olarak hepinize hoş geldiniz demek istiyorum.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Buraya kadar hoş geldiniz. Dilerim bu hoş geldiniz lafını Başakşehir Belediyesi'nin iktidarı aldığımız gün oraya da hoş geldiniz diye sizi karşılayacağız efendim. Başakşehir İstanbul'un önemli ilçelerinden bir tanesi. Başakşehir'de yaşayan insanlar da bir o kadar önemli. Ama şunu üzülerek söylemek isterim ki gerek Altınşehir gerekse Başakşehir ne yazık ki hak ettiği değere henüz kavuşabilmiş değil. Başakşehir Belediyesi'nin bütçesi İstanbul'un ilk beşte olan bütçesi. Ama Başakşehir'in insanları İstanbul'daki en refahı yaşayan, en mutlu ilk beşteki insanlar mı diye soracak olursak bu sorunun cevabı ne yazık ki hayır. İşte bu yüzden Başakşehir daha mutlu olsun diye, Başakşehir daha mesut olsun diye bir yolculuğa başladık. Ve sizlerin desteğiyle kazanacağımıza inanıyoruz değerli arkadaşlar. Biz Başakşehir'in bütün problemlerine hakimiz, çözüm önerilerine hakimiz. Şu içinde yaşadığımız mahalle, Altınşehir Mahallesi belki de İstanbul'un yaşı en genç, nüfusu en genç ilçe mahallelerinden bir tanesi. Başakşehir de öyle. Nüfusu genç bir ilçe. Ama ne yazık ki yorgun zihniyetler tarafından yönetiliyor. Yaşı genç, dinamik olan bu ilçeyi yorulmuş bu iktidar anlayışından kurtaracağız. Türkiye bu yaşlanmış iktidar anlayışına mahkum değil, daha güzeli ve daha iyisi var. Biz daha güzeli ve daha iyiyi sizlerle birlikte başaracağız değerli arkadaşlar. Aynen geçen dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu gibi. Az önce küçük puntolarla yazıldığı halde iki büyük sayfaya sığdırılamayacak kadar Başakşehir'e yapılmış Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini gördük. Ve ne yazık ki bu dönem üstelik bu hizmetler Başakşehir Belediyesi ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyonunun eksik olduğu bir dönemde yapıldı. Şimdi şunu istiyoruz. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Başakşehir'in koordinasyonunu arttırmak istiyoruz. Daha önce bize diyorlardı ki iktidar bu bizde, o yüzden İstanbul'u bize verin. Şimdi biz diyoruz ki İstanbul bizde, o yüzden Başakşehir'i bize verin diyoruz.
Bu şehre karşı sorumluluğumuz var. Bu kentin insanlarına, bu kentin çocuklarına karşı sorumluluğumuz var. Değerli arkadaşlar, Başakşehir'de, Altınşehir Mahallesi'nden bahsediyorum. Ne yazık ki eğitim oranı, eğitim yılı 7.9 yıl. Yani Altınşehir'deki oturan insanlarımız İstanbul'da yaşıyor olmalarına rağmen henüz ortaokul mezunu seviyesini tamamlayabilmiş değil. Peki burada 15 yıldır iktidar olanların, İstanbul'da daha önce 21 yıl iktidarlarını sürdürenlerin, Türkiye'de 25 yıldır iktidarda olanların bunda hiçbir suçu yok değerli arkadaşlar. Şu anda Başakşehir'deki eğitim düzeyini arttırmakta, bu konudaki yatırımları arttırmakta, anaokullarından başlayarak, kreş sayılarından başlayarak arttırmakta bizim boynumuzun borcu. Altınşehir Mahallesi biz geldiğimizde gerçekten İstanbul'un bir mahallesi olduğunu hatırlayacak değerli arkadaşlar. Altınşehirli İstanbul'da yaşadığını, bu kente ait olduğunu hep birlikte hissedecekler. Ben bir kez daha bu ofis açanlara, burada emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Ve bu ofis gibi diğer ofislerimiz de Başakşehir'de hazır. Araçlarımız hazır. 12 Şubat itibariyle de Türkiye'de yerel yönetimler lansmanımızı tamamlıyoruz. Artık hızlı bir şekilde Başakşehir'de kapı kapı dolaşacağız. Sizlerden ricamız şu. Değerli partili arkadaşlarımızın da burada olduğunu biliyorum. Biraz birbirinizle çok gezmeyin. Artık mahallelilerle, artık Başakşehirli yurttaşlarla ayrı ayrı buluşun. Bakın burada 250-300 kişi varız. Ciddi bir sayıdır bu. 250 insan bile Başakşehir'in tamamını seçim sonuna kadar 3 kere dolaşabilir, insanlarla 3 kez baş başa konuşabilir. Çok çalışmak boynumuzun borcu. Hazırlıkları yapmak, projeleri yapmak ve bunlarla sizleri desteklemek de bizim görevimiz. Biz bir yola çıktık. Başakşehir'i kazanacağımıza, Türkiye'yi kazanacağımıza ve Başakşehir'i mesut kılacağımıza, İstanbul'da da Sayın İmamoğlu'nu tekrardan belediye başkanı yapacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Başakşehir Mesut olacak. Başakşehir Mesut.
Kazım abi bizim bu ilçenin abisi. Onun abiliğiyle de şu ofisin makasını ilk Kazım abinin açmasını istiyoruz. Burada herkesin
Yolunu açmak adına Başakşehir'de iktidar olmak için tam yol ileri. Tam yol ileri arkadaşlar. Hayırlı olsun.